yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul Silivri'de doğmuştur. Halen Silivri'de oturmaktadır. bir seksen beş boyunda ve seksen iki kilodur. Açık Öğretim Fakültesi'nde Ulaştırma ve Lojistik okumaktadır. Lise hayatında yaşadığı bir rahatsızlık sonucu çok kilo aldığını ve okuldayken aldığı kilolarla çok dalga geçildiği için okulu bir türlü sevemediğini ifade eden Yunus Emre, bu sebeple tedavisi sona erdiğinde okul çıkışı şehir stadında koşarak doksan altı kilodan altmış dört kiloya düşmeyi başarmıştır. on yedi yaşına geldiğinde başvuru yaptığı ajanslarla katalog çekimleri yapmaya başlayan Yunus Emre, on sekiz on dokuz yaşlarında Fashion Week'lerde çıkmaya başladıktan sonra modelliğin bir parçasının da spor olduğunu ve bu nedenle kum torbasının başında saatlerini geçirdiğini, küçüklüğünde ise hep dövüşçü olmayı hayal ettiğini fakat ailesinin buna izin vermediğini söylüyor. Daha sonrasında spor salonuna gelen profesyonel kickboxer, güreşçi ve karatecilerle yaptığı antrenmanlarda onlardan daha iyi olduğunu fark eden Yunus Emre, M M A dövüşlerine katılmaya başlıyor. iki bin on dokuzda Türkiye üçüncüsü, İstanbul ikincisi olan Yunus Emre, şu anda modellik ve yardımcı oyunculukla ilgilendiğini, aksiyon filmi çekmek ve dövüş kulübü sahibi olmak gibi hayallerinin olduğunu ifade ediyor. M M A Federasyonu'nun bile hocam diyerek hitap ettiği bir manken dövüşçü olduğunu söyleyen Yunus Emre, M M A'nin kötülüklerden arınma yolu ve kendi çapında başarısızlıklardan başarılar çıkarma öyküsü olduğunu düşünüyor. Survivor iki bin yirmi yarışmacısıdır.